72 milletle beraberim. Hazreti Mevlâna'nın bendesi, Mevlevî Dedesi Hasan Çıkar Dede bir sohbetinde şu hikayeyi dile getirmiştir. Hüdavendigâr Mevlâna bir gün toplulukta dedi ki: “Ben 72 milletle beraberim.” Mevlâna'nın bu sözünü duyan bilginler toplandılar, aralarında konuştular ve dediler ki: Bu 72 millet arasında kâfir var, putperest var, küfürbaz var, Îsa'ya tapanlar, Mûsa'ya tapanlar var. Mevlâna nasıl olur da 72 milletle beraberim der. Ve karar verdiler, aralarından birini Mevlâna'ya gidip bu soruyu kendisine sormak üzere gönderdiler. Ve eğer yine 72 milletle beraberim derse, kabul ederse, o zaman ağzına gelen ne kadar çirkin söz varsa hepsini Mevlâna'nın yüzüne söyle dediler. Adam geldi Mevlâna'nın huzuruna, selamlaştılar. Adam sordu Mevlâna'ya: “Ya Mevlâna, sen şöyle bir söz sarf etmişsin. 72 milletle beraberim demişsin. Bu söz doğru mudur? Bu sözü sen mi söyledin?” Mevlâna, “Evet doğrudur, ben söyledim, aslı vardır” dedi. Adam Mevlâna'nın cevabını duyar duymaz başladı söylenmeye. Ağzından gelen bütün çirkin sözleri söyledi. Mevlâna sadece dinledi. Adamın hiçbir sözüne bir cevap vermedi. Adam söylendi, söylendi, en sonunda durdu. Mevlâna küfürbaza dönüp sordu: “Bitti mi konuşman?” Adam dedi ki bitti. O zaman Mevlâna adama şu cevabı verdi: Hem seninle beraberim hem de söylediklerinle beraberim. Yani demek istedi ki senin gibi olsam senin gibi konuşurum. Ama senin gibi olmadığım için sadece dinliyorum. Adam Mevlâna'nın bu sözlerini işitince biraz düşündü. Alim olduğu için Mevlâna'nın ne demek istediğini anladı ve hemen Mevlâna'nın ellerine kapandı, öptü ve bağışlamasını diledi. Bakın Mevlâna bu davranışıyla küfürbaz adamı da kazanmış oldu. Ağzından bir tek çirkin söz çıktı mı sen kirlenmiş sayılırsın. Bu ağız ancak güzel söz söylemek için vazifelidir. Zerre kadar küfür, kavga, çirkin söz için değildir. Fakat maalesef insanlar derin düşünmeden bilgisizce sözler sarf ediyorlar. İslam olmak kolay değildir. İnşallah her birimiz Hazreti Muhammed Efendimiz'e, İmam Ali Efendimiz'e, Pirimiz Hüdavendigar Mevlâna'ya ve Piran Efendilerimize layık güzel insanlar oluruz.
Kaside. Madem ki aşkın yok, aşık değilsin, sana uyumak yaraşır. Git bol bol uyu. Onun aşkı ve gamı bizim nasibimizdir. Biz sevgilimizin gam güneşinin tesiriyle zerre zerre olduk. Çünkü biz ondan gelen gamı da seviyoruz. Madem ki senin gönlünde böyle bir duyguyla bir heves uyanmamıştır, git bol bol uyu. Onu bulmak, ona kavuşmak ümidiyle köpürerek, ağlayarak başını taştan taşa çalan, dağlardan denize doğru koşan sular gibi biz de koşup duruyoruz, onu arıyoruz. Sende ise sevgili nerede, onu nasıl bulurum arayışı, üzüntüsü yok. Sen git bol bol uyu. Aşk yolu 72 milletin inancının dışındadır. Madem ki senin aşkın, inancın taklitten, gösterişten ibarettir, sen git uyu. Bizler aşkın eline düştük, kendimizden kurtulduk. Bakalım aşk bize ne yapacak? Sen ise kendindesin, kendi elindesin, kendine tapıyorsun. Senin için uyumak gerekir. Git bol bol uyu. Divanı Kebir, Cilt 1, 314. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehli Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.